Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi sizlerin ve tüm ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bugün yolumuz Çanakkale'ye düştü. elli kişilik Ankara grubumuzla bugün Çanakkale'deyiz. Şühedanın diyarı, kefensiz yatanların diyarı Çanakkale'deyiz. Yedi düvele meydan okuyan şanlı ecdadımızın hikayelerini, anılarını yaşamak için Çanakkale'deyiz. Evet, onlara olan vefa borcumuzu göstermek için Çanakkale'deyiz. Onların hatıralarıyla yaşamak için Çanakkale'deyiz. Evet, burası Çanakkale Anıtlar Tepesi. Sonradan yapılan bir yer. Ee, burası ilk Çanakkale Savaşı'nda ilk şehitlerimizin de verildiği yer. Evet değerli dostlar, burada bir anıt mezarlar var. Tabii bu anıt mezarların üstünde isimler alfabetik sırayla, şehirlerle işte özdeşleşmiş. Adana'dan başlayıp Zonguldak'a kadar A'dan Z'ye bütün illerimizi kapsayan, ama tabii ki bunlar sembolik mezarlar. Bunlar aslında burada şehit olanların isimlerine yapılmış sembolik kabirler. Aslında gerçekten bu görmüş olduğunuz, bakın şu anda başlarında isimleri yazıyor. Biraz sonra göstereceğim. Burada isimleri yazan askerlerin kabirleri aslında burada değil. Onlar bu bölgenin bir köşesinde, herhangi bir belki toplu kabristanlıkta, herhangi bir köşede bütün şehitlerin anısına burada isimleri tespit edilmiş. Onların hatıralarıyla bu şekilde sembolik kabirler, kabirler yapılmış. Evet, şurada da görmüş olduğunuz değerli dostlar, meçhul asker, meçhul asker kabristanlığı. Burada sadece tek bir askerimizin vücutundan bir parça var. Bu da görmüş olduğunuz Çanakkale Savaşları sırasında bir Anzak askeri tarafından Gelibolu Yarımadası'ndan Avusturya'ya götüren Türk askerine ait kafatası. Tabi götürüyor bir Anzak asker Avusturya'ya. Yıllar geçtikten sonra rahatsız oluyor. Bunu torunlar, çocuklarına anlatıyor, torunlarına anlatıyor. Diyor ki ben böyle bir şey yaptım ama bunu ben ölünce söyleyin, götürün, teslim edin ama ben ölmeden bu işi yapmayın diyor. Savaş suçlusu olarak, çünkü bu bir savaş suçudur. Savaş suçu olarak yargılanabilirim diyor. Evet, öldükten sonra çocukları bizim Türk hükümetiyle, o anki Türk hükümetiyle irtibata geçiyor ve iki bin üçte yeniden buraya kafatasını getiriyorlar ve buraya törenle işte görmüş olduğunuz şu meçhul asker kabrini yapıyorlar. Evet, şairin dediği gibi ne güzel yakışmış kabri bu tepeye. Tuttuğu bayrak belli, yattığı toprak belli, kim demiş meçhul asker diye. Evet, Allah ondan, onlardan, bütün şehitlerimizden, yedi düvele meydan okuyan, dünyaya meydan okuyan Çanakkale şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Rabbim onları cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Çanakkale'den hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı, selam ve duayla diyoruz efendim. Allah'a emanet olun.